Bir zamanlar bir derviş sokak sokak gezermiş. Kimi dermiş bu ermiş, kimi de hep üzermiş. İstanbul sokakları sanki tanırmış onu. Dilinde bir tek söz var, hep aynıymış konu. Sen doğru ol, kem belasını bulur. Sen doğru ol, kem belasını bulur. Zamanın padişahı tebdili kıyafetle gezerken onu duyar. İyi dinler hayretle. Sen doğru ol, kem belasını bulur. Sen doğru ol, kem belasını bulur. Hemen girmiş koluna, yavaşça fısıldamış. Saraya davet etmiş, başka kimse duymamış. Davetin nedenini merak bile etmemiş. Padişah gel demişse mutlak gidilir demiş. Sabah varmış saraya, ne kovulup dışlanmış. Padişah makamında saygıyla karşılanmış. Sohbet muhabbet derken vakit de ilerlemiş. İzin istemek için kendini biraz derlemiş. Padişah anlar onu belli ki kalkmak ister. Her gün bu muhabbetin sözünü almak ister. İkisi de memnundur. Kesin sözler verilir. Her gün aynı saatte tam vaktinde gelinir. Padişah görevliyi sıkıca tembihlemiş. Her çıkışta cebine bir altın koyun demiş. Bir gün yine saraydan gelirken bizim derviş, derviş kılıklı biri yolunu kesivermiş. Ya arkadaş, dur hele, sarayda ne işin var? Her gün aynı saatte düzenli gelişin var. Bizim derviş durumu saklayıp gizlememiş. Tüm gerçeği anlatmış, farklı yol izlememiş.
Derviş kılıklı adam hemen yapmış planı. İşte fırsat bu fırsat. Hazırlamış yalanı. Onun yaptığı işi ben neden yapmayayım? O çilçil altınları elinden kapmayayım. Bunları düşünürken dervişe sezdirmedi. Hemen söze başladı, dervişi bezdirmedi. Ya kardeş, her gün ben de seninle gelsem olmaz mı? Halimi arz etsem ona lütufta bulunmaz mı? Kabul ederse eğer bu kulu sahiplenir, her gün bir altın ile çocuğum nasiplenir. Onun bu isteğini geri çevirmemiş. Hünkâr kabul ederse gelirsin tabi demiş. Ve katılmış sohbete, kendini sevdirir olmuş. Padişah her gün ona bir altın verdirir olmuş. Gel zaman ve git zaman sanırsın adet etmiş. Sahte derviş gerçeği çorbaya davet etmiş. Bizim derviş sahtenin davetini kırmamış. Neden, niçin diye de pek üstüne varmamış. Sahte derviş gizlice garsonu tembihlemiş. Diğerinin kabına sarımsak doldur demiş. Çorbalar içilirken bizim derviş tedirgin. Sarımsak kokacaktır haliyle biraz gergin. Sahte derviş buna da hemen çözüm üretmiş. Ağzını da mendille kapat sen kardeş demiş. Padişahla sohbeti aynen öyle yapmışlar. Sohbet boyu ağzını mendille kapatmışlar. Sahte derviş hünkârın kulağına eğilmiş. Ağzınız kokuyormuş bu mendil, ondan demiş. Padişah sinirlenmiş. Hemen yazmış fermanı. Vermiş bizim dervişe, budur bunun dermanı. Tutuşturmuş eline, fırıncıya ver demiş. İki dervişi birden aceleyle göndermiş. Fermanda neler yazar? Akıllara gelmiyor. Okur yazar değiller. İkisi de bilmiyor. İstersen sen yorulma, fermanı götüreyim. Belki ekmek yazmıştır, çocuklara vereyim.
Bizim derviş kıramaz, teslim eder fermanı. Sahte derviş toplasın bu defa da harmanı. Fırıncı bakar kağıda, bakar ki ne bakasın. Bunu sana vereni kor fırında yakasın. Gerçek derviş vaktinde gelince muhabbete, padişah çok şaşırmış. Nasıl geldin sohbete? Verdiğin pusulayı fırıncı almadı mı? Yoksa okumayıp hiç oralı olmadı mı? Derviş de olanları birer birer anlatmış. Padişahın zihnini güzelce aydınlatmış. Padişah da dervişin kulağına eğilmiş, dervişin sözlerini yine ona söylemiş. Sen doğru ol, kem belasını bulur. Sen doğru ol, kem belasını bulur. Piri fani der ki bak, doğruluk şaşar sanma, doğrudan ayrılmaz hak, eğriyle yaşar sanma.